Dinozorlar Mezozoik çağda yaşadılar. Mezozoik çağının başlangıcında, Mezozoik çağda Jura, T, I, Ya, A, S. Benim S yapışım biraz şey, S'yi pek yapamıyorum. Bu yüzden T yaz olabiliyor. Yazıyorum. Ve Kambriya dönemleri. Bunlar Mezozoik çağı oluşturan dönemler. Dinozorların yok olma süresi ise günümüzden 66 milyon yıl önce. 2019'da ise 65 milyon yıl önceydi. Ama 67 milyon yıl önce olmasına bir yıl var. Yani 2021'de. Tamam. Dinozorlar hakkında biraz bahsedersek iki türe ayrılıyorlardı. Otçul ve etçil. Onların da kuyruğu vardı. Birçok dinozorun şu kısmında böyle şeyler vardı. Veya boynunda. Dinozorlar ön kemikleri müzede sergileniyor. Dinozorlardan Jurassic Park filmleri çıkıyor. Ben de kardeşim 6 yaşındayken, ben 8 yaşındayken Jurassic Park 4 diye bir film çektim. Jurassic Park'la ilgili. Tamam, devam edeyim. Ben de şu anda hala, şu anda birkaç işte bir şeyim kayboldu. Sarı da dahil. Bu yüzden güneşi kahverengi görün, tamam mı? Hazır olmanız lazım. Güneş o dönemlerde Bu sefer güneşten bahsetmiyoruz, güneş yapsak bile. İklimler biraz da ılımandı. Birkaç şey söyleyeceğim size. Bunlar, şunlar. Değil mi? Dinozorlar 66 milyon yıl önce yok olduğunu söylemiştim ya. Onları yok eden asteroid karaya düşmüştü. O asteroid denize düşseydi ne olurdu? Denize düşseydi dünyada şu anda olduğundan bile daha fazla deniz vardı. O asteroid o denize çarpmış olsaydı hem memeliler insanları da kapsıyor ama ve dinozorlar aynı anda evrim geçirebilirdi. Ama dinozorlar yok eden o 10 kilometre çapındaydı o asteroid. O karaya düştü. O da Meksika'da Yunan Yarımadası'nın kuzeybatı kısımlarında bir yerdeydi. Ve en kuzeybatı. Dinozorlar ön çoğu günümüzdeki hayvanlar gibi dört bacağı vardı. Çoğunuzsa bizim gibi iki bacağı vardı. Veya dört bacağı vardı ama yani de iki bacağı üzerinde yürüyenleri de vardı. Biraz da Bilim Çocuk Dergisi'nden bahsedelim. Bilim Çocuk Dergisi'nde dinozorların dünyasını duyabilirsiniz. Bilim Çocuk Dergisi'nden Dinozorların Dünyası. Dinozorlar kitabını almıştım ben zaten. Onu okudum. Tamam, devam edelim. Dinozorlar nasıl besleniyordu? Gördüğümüz tüyleri olan ağaçlar. Ağaçlar ön yapraklarını yiyorlardı ama dinozorlar. Yani ağzı bundan daha büyük ve bu açıdan da bu ağaçtan daha büyük, o kadar aç bir dinozor düşünelim. Hayır, şekilde değil, şöyle. Tamam.
Dinozor ağaçta yediği kısımlarla şu kısımları yemiş olurdu.
Otçul mu?
Ben dinozorların okçul ve etçil görünümlerini hangisinin öyle olduğunu bilmiyorum. Burada okçul mu etçil mi bilemiyorum.
Ot yiyenler otçul, et yiyenler etçil olur.
Tamam. O zaman bu bir okçul.
Ok değil, ot.
Otçul. O o kadar açtı ki. Ama dinozorlar şuradaki kahverengi kısımlarını yiyemiyorlardı. Bu yüzden de yeşil kısımlarını bitirdi dinozor.
Bir de etçil dinozor çiz. Onu nasıl besleyeceksin?
Etçil dinozorlar. Ay yanlış yerden çizdim. Tamam. Onlarsa etle besleniyordu. Ama bizim bildiğimiz o bu şekildeki kırmızı et değil. Şu şekilde et yiyorlardı. Bu şekilde yiyorlardı. Onlar yediği et bu türden de etçil dinozorların.
Kemiğe benzedi sanki.
Kemik de bir et türü.
Bunların çeşitleri var mı mesela adları? Dinozorların çeşitleri.
Dinozorların da çeşitleri var.
Neyi mesela?
Benim en sevdiğim dinozor çeşidi T-Rex. Herkes T-Rex'i bilir. Triceratops da var. Dört bacağı vardır Triceratops'ların. Ama şöyle bu kısmı boyutlu olarak 3 boyutludan biraz farklı olduğu için şu kısmı hariç. Diğer bacaklarını çizemedim. Burada boynuzları var. Ve Triceratops'ların da boynuzlarının ihtiyacı en büyük düşmanları olan T-Rex'ten korumak. Triceratops'ların en büyük düşmanı T-Rex. Boyut karşılaştırması olarak T-Rex Triceratops'tan daha büyük.
Düşman mı bunlar?
Aha, bu dinozorlar.
Birbirleriyle kavga ediyorlar yani.
Hayır, kavga etmiyorlar birbirleriyle. Şu o zaman bizim kavgamıza benziyor. Ama tamamen benzemiyor. Biraz farklı.
Triceratopslar da T-Rex'ten korunuyor. Kuyruklarını çizmeyi unutmuşum. Ve şu kısımlarına. Çoğu dinozorda vardır bunlar ama. Ne de biz bunlar olan dinozorlardan hayal ediyoruz. Şu anda. O asteroid denize çarpsaydı bir de dinozorları yok eden.
Hı hı.
Deprem biraz da sarsıntısı olurdu ama tsunamiler daha güçlü olabilirdi. Ama öyle olmadı.
Dinozorlara asteroid mi? Yok.
Yok etti.
Öyle mi?
Aha. Ama asteroidin genişliği 10 kilometreydi.
Hmm.
Yani küçüktü.
Dünyanın neresine düşmüş tahmini olarak?
Meksika'nın Yuan Yarımadası'nın kuzeybatı kısmına.
Hmm.
Yani Meksika'da bir yere düştü. Ama Amerika'ya düşmedi. İnsanlar Amerika hakkında çok bahsediyor. Ama asteroid ben insanlar gelmeden çarptığı için
Bütün dünyayı etkilemiş o zaman o büyük asteroid.
aha, bütün dünyayı etkiledi. O bölgedeki olsaydı da sadece Meksika'daki olsaydı bugün büyükler işe giderken dinozor görebilirdi. Ama küçüklerse parka gittiğinde dinozor görebilirdi. Koronavirüs geçtiğinde parka gittiğinde ama. Çünkü şu anda koronavirüs var. Eğlenmek için de video çekiyoruz veya oyun oynuyoruz. Koronavirüs varken. Hadi bay bay.